Takipçilerimiz, bugünkü videomuz Mercedes'in S serisi W222'de arka eğlence sistemi üstünde telefon aynalama sistemini uyguladık. Bu sistemin nasıl kullanıldığına dair bir video hazırlamak istedik. S serisinde arka tarafta iki tane monitörümüz ve onlara bağlı her iki tarafında kullanımına sunulmuş iki tane de kumandamız var. Şöyle basitçe ben buradan biraz bahsetmek istiyorum. Kumandanın üzerinde ortada bir seçenek holümüz var. Command ön tarafı kontrol etmek için, medya, radyo gibi. L'ye getirdiğimiz zaman sol monitör, kapatalım açalım. R'ye getirdiğimiz zaman da sağ monitör. Onu da kapatalım açalım. Buradaki sistem kol dayama holünün hemen altındaki HDMI yuvasına bağlanmış durumda. HDMI yuvasındaki bağlantıya gelebilmek için arkada uygulamayı yapacağımız monitörde ben sağ taraftaki monitörden göstermek istiyorum. Medya bölümüne geliyoruz. Medya bölümünde sağ klik yaparak medya cihaz kaynaklarını seçiyoruz. Medya cihaz kaynaklarının içerisinde HDMI AUX sekmesinin içine giriyoruz. Bu pozisyondayken HDMI AUX ses yönergesi üzerinde çalıştığı için bu pencereyle bizi karşılıyor. Daha sonra tam ekranı seçtiğimizde ekran görüntüsüyle, görseliyle birlikte ekrana resmin oturduğunu görüyoruz. Aynı işlemi sol monitörde de yapalım. Orada da medya kaynaklarını seçiyorum. HDMI AUX seçiyorum. Ve daha sonra tam ekran modunu belirliyorum. Bu işlem bittikten sonra telefonumuzda öncelikle Wi-Fi bölümüne giriyoruz. Wi-Fi bölümünde ekranın üst kısmında ID olarak gördüğümüz Xlink 52C5. Burada da telefonumuzda da görüyoruz. Telefonda da oraya bağlandık. Daha sonra iPhone'lar için Screen Mirror uygulamasını açıyoruz. Orada da Xlink 52'yi gördük ve yansıtmaya başlatıyoruz. Aynalama işlemimiz gerçekleşti. Şimdi ekranımız karşıda. Buradan bir uygulama olarak YouTube'u açalım. YouTube'da herhangi bir müzik video diyelim.
Video klip diyelim. Basit olsun. Video klip. Ara diyelim. Rastgele bir tanesini seçtik. Şimdi şu an görüntüyü karşıya aktarabiliyoruz. Arabanın kablosuz kulaklıklarına ses akışı devam ediyor.
Yandex'e falan gidelim.
O da olabilir. Nerede Yandex'in? Şurada. Burada ihtiyacımız olan buradaki sesi arabanın içine aktarmak. Kumandamızda Command bölümünü seçiyoruz. Command bölümünde medya bölümü. Medyanın içerisinde medya cihaz kaynakları, onun da içinde hoparlör çıkış kaynağını seçiyoruz. Sol ya da sağ arka bölüm fark etmez. Aktif olan herhangi birini seçtiğimizde buradaki mevcut sesimizi arabanın iç kaynağına göndermiş oluyoruz. Şöyle de yapabiliriz onu. Müzik diyelim.
Oradan değil.
Bu da sayılır. Zaten uygulamanın altında da görüyoruz burada X-Link C52'de diye.
Hı hı.
Şöyle de hafif bir ses verelim.
Teliften dolayı. Şu an ekran yansıtılıyor zaten.
Evet.
Müzik sesi açık olmasa bile.
Buradaki tüm uygulamalarımızı, ekranda gördüğümüz bütün uygulamaları WhatsApp'ı açmayalım.
WhatsApp açmayalım da yine de. <laughs>
<laughs> Ne olmaz ne olmaz. <laughs> Uygulama aynen böyle.
Yani TV Plus falan da var. TV Plus kullananlar var ya.
Ha, TV Plus da olabilir. Telefonlarda maşallah uygulamalar o kadar çok fazla ki telefon düşünmeye başladı artık.
Ağırlaşıyor.
Tabii. Rastgele bir kanal açalım.
Yan çevirdiğin zaman da döner herhalde.
Döner.
Tüm kanallar da burada zaten sırayla görünüyor. Basitçe kullanımımız bu şekilde. Arka taraftaki monitörleri sırasıyla şöyle R'yi kapattım, L'yi kapattım ve komandı kapattım. Uygulamamızın kısa şekli bu.